Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Oyun Vakti kanalından Hikmet Can, iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün Go'ya çekiyoruz. İyi seyirler dilerim. Oyun Vakti kanalından ben Hikmet Can. İnşallah güzel bir oyun bizi bekler. İnşallah bu oyunu yeneriz. Ne zamandır e, Goley çekmiyoruz. Farklı Agario. Agario. Başka ne çekiyoruz? Clash of Clans. Ee, başka işte öyle videolar çektik. Ne zamandır gole çekmediğimizin farkındayız. İnşallah şimdiki videoyu beğenip abone olursunuz. Abo yeme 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 yeme. Ya yeme ya. Ya yeme ya. Tam sıfırdan gidiyor ya. Of, çok acayip bir. Böyle kantonu e, dönüştürmeden geldi. Bana yirminci günden biraz kötü süper çıktı. Onu ben on enderle dönüştürdüm işte. Dedik kantona geldi. Ulan kantona geldi. Sandalyeden düştüm ha. Vallahi e, ben ondan geçenlerde uzmanlığı almıştım. Şey yirmine. Çıkmadı yani, aldım. Sonra bir hafta sonra adamı daha kullanmadım. İkinci takıma koydum şeyi. Uzmanı. İşte öyle gidiyor süperle. Ama çok sevindim ya. Süper çıktığına. Ama çok güzel. Adamlar burada gol ya. Şimdi olsun görürüz. Uçtu uçtu. Al gördüm gördüm. Evet arkadaşlar, videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız umarım.
Nasi, Nasi, açtı ortaya. Hadi be. Ah be. Of ya. Böyle kampanya olacak. Hadi be vur. Ya vursana ya. Vursana oğlum. Vursana oğlum. Vursana. Ye Di Maria. Ye Di Maria. Ye. Dacia. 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 Batuhan'la haberiniz vardır belki. Su çiçeği çıkardı. Abi tipi çok güzel ya. Tipi çok güzel ya. Gol yedik ya. Batuhan'dan baş. Batuhan seni döveceğim o golü. Batuhan vallahi döveceğim seni. Lan Batuhan'dan bahsediyorum, gol yiyorum ya. Batuhan'dan bahsediyorum, gol yiyorum. Ah, olmadı. Eric Cantona'nın oradan bir sürü golü vardı. Batuhan'la sorarsınız. Batuhan'a sorarsanız Batuhan daha iyi biliyor. Öyle golleri daha çok yediği için. <laughs> Kalecisi kötü ya biraz. Yiyelim. Ama oğlum biz yemeyelim mi şimdi? Yine Batuhan'dan bahsediyoruz bak ya. Hayır oh. Batuhan'dan bahsediyoruz, tehlike yaratıyor çocuk. Ah olmadı ya. Of. Bunu girseydi. Kaleciye neden geliyor? Messi'ye gelsin. Eric Cantona'ya gelsin. Ya Eric Cantona ne yapıyorsun ya? Lan trivela vuruyoruz, top uçuyor ya. Trivela vuruyoruz, top uçuyor. Topa trivela vuruyoruz, uçuyor top ya. Ne biçim bir oyun bu ya? Allah. Messi sakat mı? Messi sakat mı? Abi ondan gol atamıyor. Of, saydırmıştı şimdi de. Evet arkadaşlar, şimdi Barış da yazıp yazıp duruyor ya. Ne var ne?
Cantona açmayı seviyorum. Böyle çekmek istiyorum da o yüzden. <laughs> Neyse sen. <laughs> Ya videodayım diyorum. Oha. Galatasaray alanı. Ya aferin oğluma. İki kilo kıyma aferin sana. Yeah. Eric Cantona. Eric Cantona bugün sende bir şey var ya. Kaleci mi? Zor geldi sana. Ya atsana Messi şu aşırtmayı ya. Ayağına senin ya. Bir aşırtma atamıyorsun ya. Vur. Ay ya Rabbim ya. Onun eline. Hay kafana sen. Lan defans boş defans. Defans boş orası. Biz burada. Gol. Yes be. Sonunda. Oh be sonunda. Evet arkadaşlar iki bir gerideyiz şu an. İnşallah döndürürüz maçı. Ya Messi de sakat. Messi de sakat ya. Of. Barış ya. Matuidi'ye niye veriyorsun? Matuidi sanki gol atacak. Oha çalıma vurdu adam bize. Pazar olduk ya. Yere aldım. Adam yere düştü. Ama gittik adamın pas verdik. Adam yere düştü. <laughs> Adam çalma vurdu ya. Adam boğdu boğdu bize çalma boğdu. Vur aslanım benim be.
Of ya. İlk Cantona. Trivela bu. Son dakika hata. Son dakika hata. Hat ya yenildik ya. Yenildik. Maç bitti. Dik hadi dik. Hay kafana senin ya. Hay kafana ya. Diktim bir tanesi. Kaybettik zaten. Yeah, yenildik. Yenildik mi? Evet, yenildik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Öbür günlerde gole çekeceğiz. Ben videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.